Kör müsün kardeşim? Çekilsene. Allah Allah, sabah sabah çattık ya.
Bir gün güneşin doğuşunu, kuşların kanat çırpışını, insanların koşuşturmasını, üzerinize doğru gelen arabaları görmediğinizi hayal edin. Hayat ne zor olurdu, değil mi? Bir gün içinize işleyen bir ezgiyi, mutlulukla kahkaha atan dostlarınızı, sadece bir nasılsın sorusunu duymadığınızı hayal edin. Hayat ne zor olurdu, değil mi?
Burası çok güzel baba. Bir sürü oyuncak var. Ne oldu baba, niye durdun?
Oğlum rampa yok burada. Ben gelemiyorum. Sen oyuncaklarını al gel.
Yok baba ya, boş ver, hadi gidelim.
Bir gün sevdiğiniz birine sarılmak için adım atamadığınızı, bir parkta özgürce yürüyemediğinizi, bir otobüsü kaçırıp peşinden koşamadığınızı hayal edin. Hayat ne zor olurdu, değil mi?
Alo. Efendim abla. İyiyim, ne yapayım? Aynı işte. Sen nasılsın? Yoruldum abla, çok yoruldum. Her gün aynı. Sesini duymak için bekliyorum. Bir sesini duyabilsem oğlumun. Anneciğim seni seviyorum dese. Diyebilse dünyalar benim olurdu. Bütün yorgunluğumu unuturdum. Canım oğlum. Oğlum. Sadece bir gün. Kalksan gelsen, koşarak, bağırıp çağırsan. Anneciğim, seninle konuşmak istiyorum desen, dertleşsek, gözlerimin içine baksan, sarılsan boynuma, seni seviyorum anneciğim desen. Ha oğlum, gelsen, ne güzel olurdu değil mi? Canım oğlum, seni çok seviyorum.
Bir gün çevrenizde sevdikleriniz olsa da hissettiklerinizi onlara anlatamadığınızı, sevdiğiniz birinin gözyaşlarını silmek için kollarınızı kaldıramadığınızı, düşüncelerinizi kelimelere dökemediğinizi ve en basit hareketler için bile başkalarına bağımlı olduğunuzu hayal edin. Hayat ne zor olurdu, değil mi?
Görmek, duymak, yürümek. Bunlar çoğumuzun her gün farkında olmadan yaptığı şeyler. Ama bir düşünün. Ya bir sabah gözlerinizi açtığınızda görmediğinizi fark etseydiniz? Ya konuştuğumuz kelimeler bir duvara çarpıp size sessizce geri dönseydi? Ya attığımız her adım bir engelle karşılaşsaydı? Unutmayın, onların engeli bir gün değil, her gün. O yüzden bir gün değil, her gün farkında ol. Her gün destek ol. Her gün umut ol. En büyük engel sevgisizliktir.